Önce bir Arnavutluğa gittim, Tiran'a. Orada bir iki hafta kaldım. Bir piyasa araştırması yaptım. Fena değildi. Oradan geldim, işte hazırlıklar yapıyorum falan. Birisi aklıma soktu. Güney Amerika, Şili. Çok uzak. Nasıl gidilir, nasıl edilir? Araştırdım. Çok tehlikeli bir ülke. Yapar mıyız, yapamaz mıyız? Malum Türkiye, Turgutlu'dan da Şili'de yaşayan esnaflarımız var. Aslen buralı, ikinci el eşya satıyorlar. Ya biraz araştırma yaptım falan. Aa, orada iyi, güzel. Bu meslek önü açık. <clears throat> Allah nasip etti, oraya gittim. Abi gittik, dükkanımızı açtık. Önce ilk dükkanım çok kötü bir yerdeydi. Çünkü mantık çok ters Türkiye'ye göre. Plaj kenarında bir dükkan buldum. Plaja baktık, çok kalabalık. Dedim burada bu iş olur. Açtık dükkanı. Meğersem o plaja da o ülkenin en garibanları geliyormuş. Nereden bileyim ben? Orada ilk dükkanımızı batırdık. Ondan sonra hadi bakalım Güney Amerika, Şili'de, başşehirde, Santiago'da bir dükkan açtım. Çok güzeldi. Başladık, harika. Arkadaş bende de şanssızlık. İç savaş patladı. Ortalık birbirine karıştı. Yakıyorlar, yıkıyorlar. Şehir allak bullak. Dükkanımızı yağmaladılar. Orada bir dükkan gitti. Evlere kapandık. Hiç kimse sokağa çıkamıyor. İç savaş devam ediyor. Bu 9 ay sürdü. Arkasından pandemi. Zaten iç savaşta bitiren pandemi oldu çok şükür. Pandemide kapandık ettik derken orada o zaman da bir dükkan açtım. Evet, o zaman da iyiydi. Ama arkasından bu sefer tam kapanma oldu. Ben bittim abiciğim. Hiçbir şey kalmadı. Elde, avuçta hiçbir şey kalmadı. Sonra Türkiye'ye geri geldim. Gelmek zorunda kaldım.